Bir sonraki hissemize hangi hisseye bakıyoruz efendim? Escom bakıyoruz. Evet, escom, Escort Teknoloji. Check-up'ına bakmamışız daha önce. Pekala. Hemen hazırlayalım o zaman check-up'ını. Hemen P D'si ve F K'sı, temel analizi. Para giriş çıkışlarına bakalım efendim. Bir de istatistiklerine bakalım. İstatistik her şeydir. Evet, hissenin fiyatı yedi on dört arkadaşlar. Ee, yani tabii ki <laughs> bekleyin bizi izleyin ama bugün Naten'e bakmamız neredeyse çok zor, imkansız diyebilirim. Ama Perşembe günü ve Cuma günü, dediğim gibi Perşembe günü saat on beşte e, katılırsanız orada memnuniyetle bakılırız. Veya bir sonraki check-up yayınında saat yirmi otuzda Cuma akşamı erkenden katılırsanız orada bakabiliriz efendim. Peki. <laughs> İnşallah Adnan Bey. Teşekkür ederim. Efendim e, hissenin fiyatı yedi on dört escom. Geçen yıl yüzde sekiz oranında prim kaybı var ama iki bin yirmi yılında yüzde üç yüz yetmiş iki oranında prim yapmış. Bu yıl da yüzde on yedi oranında primlenmiş. Güzel. Kasım, Aralık ve Ocak aylarında güzel prim var arkadaşlar. bir milyon civarında para girişi görüyorum. Kimler almış hisseyi? Ak Yatırım, Yapı Kredi, Tacirler, T P H şeklinde devam ediyor. Fena bir check-up'ı yok aslında. Yani güzel bir check-up var diyebiliriz arkadaşlar. Ufak ufak toplamalar oluşuyor gibi. Ufak ufak primlenmeler de var. Analizine bakacağız. Ama check-up'ı kötü değil yani. Toplamalar oluşmuş. Yani ondan sonra satış var mı? Zannetmiyorum. Ama biraz daha e, toplama yani olmuş, toplama güzel olmuş <laughs> diyebiliriz. Evet. Yani kısa bir zamanda, çünkü on altı Aralık'tan bakıyoruz arkadaşlar. on altı Aralık'tan bu yana bu lotlar fena lotlar değil. üç seksen altı P D'si var. on bir yirmi altı F K'sı var arkadaşlar. yüzde altmış beş nokta on dokuz halka açıklığı var ama son çeyrek bilançosunda küçük de olsa bir zarar açıklamış. Ee, onun da artık görmezden geleceğiz. Evet, tarih zirvesine çok yakın sayılmaz. Yani sekizli bölgelerin üzerinde orası. Biz de şimdi burada kaçtayız? yedi on dörtlerdeyiz. Ee, efendim teşekkür ederim Sayın Adnan Damacı. Sizin gibi değerli insanlar daha çok var olsunlar diyelim. Evet. Buradan bir destek belirleyelim arkadaşlar. Destek bölgemiz neresi olur? Evet, aslında daha önce birkaç defa çalışmış bir bölge. altı altmış üç bölgesi gördüğünüz gibi. Hem burada çalışmış arkadaşlar. Burada çalışmış. Bakın burada çalışmış. Bu bölgelerde net çalışmış bölge destek bölgemiz. Bir de direnç atalım efendim. Müsaadenizle. Evet, yedi seksen yedi bölgesi ise bizim için direnç bölgesi olabilir escom için. Yani şunun kaydını da yapalım.
Escom dediğim gibi biraz e, hafif primi de var ama fena değil. altı altmış üç destekli takip edilebilir. Check-up'ını beğendik arkadaşlar, biliyorsunuz. altı altmış üç destekli efendim burası takip edilebilir. Şu anda al konumunda ve pozitif. Son zaten e, az önce istatistiklerine de baktık. Güzel hareketleri var. Elinde olan arkadaşlar yedi seksen yediye kadar hisseyi takip edebilirler. O bölgede belki biraz dirençle karşılaşabilir efendim. Ee, eğer üstüne atacak olursa da o bölgeyi kendine destek yapsın. Elinde olmayıp yeni almayı düşünen arkadaşlar ise kademeli alım artık bu bölgede öneriyoruz. Hani bazı hisseler için alım bölgesinde cümlesini kurduğumuzu biliyorsunuz. Ama böyle bir durum yok şu anda, burada gördüğünüz gibi biraz prim var. Bu nedenle kademeli alınarak altı altmış üç destekli hisse denenebilir. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, Escom'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.